Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere fıstık çanta yapımından bahsedeceğim. Bu çantada 9 fıstık oluşturmuştuk. Diğer çantamızda da 8 fıstıklı oluşturduk. İp olarak penye ip kullanıyoruz. Yaklaşık 809 gram ağırlığında bir bobinimiz. Tığ olarak ben 7 numara tığ tercih ettim. İpinizin kalınlığına göre 8 numarada tercih edebilirsiniz. 9 fıstıklı bir çantanın örneğini göstereceğim ben şimdi. Onun için 19 zincir çekerek başlıyoruz. Eğer 8 fıstıklı yapmak isterseniz 2 zincir azaltıp 17 zincir yapabilirsiniz. Ya da daha büyük fıstık yapmak isterseniz her seferinde 2 zincir ekleyip arttırmanız lazım fıstık sayısına göre. Şimdi 19 zincirimizle başlayalım. İlk başlangıç için, sabitlemek için ben bu şekilde yapıyorum. Bakın, tığımızı dolayıp elimizle tutup içinden geçiriyorum. Bu sadece sabitlenmesi için. Şimdi bu ilk zincirimizi oluşturduk. İpimizi alıp içinden geçiriyoruz. İçinden geçiriyoruz. 19 tane yapalım. 19 zincirimizi hazırladık. Şimdi şu en son noktamıza değil, o şuraya, en son ipimizin olduğu yere değil, bir öncekine sık iğne yapıyoruz. Tığımıza hiç almadan içinden geçiriyoruz. Arkasından ipimizi alıp ilk sık iğnemizi yapıyoruz. Hemen yanındaki boşluğa tekrardan arkadan ipimizi alıp içinden geçiriyoruz. Hemen şu boşluğa tekrardan tığımıza hiçbir şey dolamadan bakın batıyoruz. Arkadan ipimizi alıp ikisinin içinden birden geçiriyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyorum. İçinden geçirip arkadan alıyoruz. Tığımıza hiçbir şey dolamıyoruz. Sık iğne burada yaptığımız sadece, başka yaptığımız hiçbir şey yok. Sıra sonunu göstereceğim şimdi.
Bakın sık iğnelerimiz bu şekilde. En son sıramıza geldik. İlk başladığımız kısım. Şu deliğe de batıyoruz. Gene sık iğnemizi yaptık. Ve ilk sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi iki zincir çekiyorum. Ve arkasını döndürüyoruz. Arka kısmı burası. Şimdi ilk fıstığımızı oluşturmaya başlayacağız. Bakın şu bizim başlangıç yerimiz, köşe dönüş yerimiz. 1, 2. Şu ikinci deliğe tekrardan sık iğne yapıyoruz. Bunu tutturduk. Şimdi fıstığımızın, bakın şurada bir delik var zaten. Şuraya bir tane fıstık yapacağız. Tığımızı hiç almadan bu deliğe batıyoruz. Ve tığımız arkaya geçtiğinde buradaki ipimizi alıp bu delikten çıkartıyorum. Tığımda kalıyor. Gene ip doluyorum tığıma. Aynı delikten batıp arkadan ipimi alıyorum. Gene çıkıyorum. Tığıma ipimi gene doluyorum. Aynı delikten batıp arkadan ipi alıyorum ve çıkıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmek oluştu tığımızda. Şimdi ipimizi alıp hepsinin içinden birden geçiriyorum. Şu ilk başlangıç hariç. Hepsinin içinden geçirdim. Tekrardan ipimi aldım. Bu ikisinin içinden de geçirdim. İlk fıstığımızı oluşturduk. Şuraya sık iğne yapmıştık. Şimdi iki tane sonra 1, 2. İkinci deliğimize tekrardan sık iğne yapıyoruz. Şuradaki deliğimize hemen diğer battığımız yerin yanında tığımıza hiç almadan oraya batıyoruz. Arkadan ipimizi alıp tığımızda bekletiyoruz. Tekrardan ip dolayıp aynı deliğe batıyoruz. Tekrardan ip dolayıp aynı deliğimize batıyoruz. Hepsi tığımızda. İpimizi alıp hepsinin içinden geçiriyoruz. İlk başlangıç hariç. Bir tane daha alıp onun da içinden geçiriyoruz. İki tane fıstığımız oluştu.
Buraya batmıştık. 1, 2. İkinci deliğe tekrardan sık iğnemizi yapıyoruz. Şu deliğe çapraz şekilde tığımıza hiçbir şey almadan o deliğe batıyoruz. Arkadan ipimizi alıyoruz. Tekrar aynı deliğe 3 defa tığımızdan çıkartmadan ipimizi dolayıp geçiriyorum. Hepsinin içinden geçirdik. En baştaki hariç. Tekrar aldık. Onun içinden de geçirdik. Bakın 3 tane fıstığımız oluştu. Şuraya batmıştık sık iğnemizi. 1, 2. İkinci noktaya tekrar sık iğnemizi yapıyorum. Şuradaki deliğe bakın şöyle çapraz çapraz gidecek, ilerleyecek fıstıklar. Şuradaki deliğe batıyorum. Birinci, ikinci ipimiz. Üçüncüyü de tığımıza aldık. Hepsinin içinden çıkardık. Bakın bu şekilde oluştu. İpiniz kalınsa 3 sefer değil 2 sefer dolayabilirsiniz. Ya da ipiniz ince ise 4 sefer tığınıza dolayabilirsiniz. Aynı yaptığımız fıstık işlemine. Ya da ipiniz bir yerde incelme, kalınlaşma olur. Burada 3 sefer dolarsınız, 3 seferde çıkartırsınız. Burada 2 seferde çıkartırsınız. Onu görüntüyü artık elinizde ipi gördükçe kendiniz ayarlayabilirsiniz. İlla yani 3 diye bir kural yok. İpinizin kalınlığına, istediğiniz tokluk durumuna göre onu ayarlayabilirsiniz kendiniz. Tekrar 1, 2. İkinci deliğimize sık iğnemizi yaptım. Bakın şuradaki deliği 3 sefer ipimizi dolayıp çıkartıyoruz. Şimdi içinden geçirdim. Bu ikisi kaldı. Tekrar alıp onların da içinden geçiriyorum. Bu şekilde sıramız oluşmaya başladı. İkinci deliğe tekrar sık iğnemizi yapıyoruz. Bakın çıkardım. Diğer ikisinin içinden de çıkardım. Yine ikinci deliğe sık iğnemizi yapıyorum.
Hepsini içinden çıkardım. Son iki fıstığımız kaldı. Şöyle çapraz olacak şekilde, çapraz gelecek şekilde olan alttaki deliğe tığımızı 3 defa dolayıp batıyoruz. Bakın bu şekilde tığımızda içinden kaydırarak geçiriyorum ve bunları da geçiriyorum. Şimdi en son bir öncekinde şuraya batmıştık. 1, 2. İkinci deliğimize de sık iğnemizi yaptık. Şu deliğe batıyorum çapraz olacak şekilde. 3 sefer doluyorum. İçinden kaydırarak geçirdim. Şimdi ilk sıramızı yapmış olduk. İkinci sıraya başlarken her sıra sonunda aynı işlemi yapıyorum. 2 zincir çekiyoruz. 1, 2 zincir çektik ve ters döndürüyoruz arkasını. Şimdi burada yaparken de bakın ters döndürdük. 1, 2. İkinci delik. Şu ikinci deliğimize tekrardan sık iğnemizi yapıyorum. Şimdi fıstığımızın oluşturacağımız noktada şuradaki fıstığın tepe noktası, bakın şuradaki ip, şuradaki boşluk. Bu boşluğa şuraya sık iğnemizi yaptık. Şimdi tığımızı hiç almadan gene oraya batıyoruz. Aynı şekilde ipimizi 3 defa tığımıza doluyoruz. Bu şekilde içinden gene kaydırarak geçiriyorum. En baştaki hariç. Bunları da sonraki seferde çıkartıyorum ve bu fıstığımız da oluştu. Şimdi şu fıstığımızı geçiyoruz. 1, 2. İkinci deliğimize tekrar sık iğnemizi yapıyoruz. Bir önceki fıstığımızda şuraya sık iğne yapmıştık. Şimdi oraya batacağız. Bakın hep şuralara hem sık iğnemizi hem fıstık yuvamızı diyelim. Oraya yapacağız. Tığımıza hiç almadan ipimizi dolayarak içinden geçiriyorum.
Bakın ikinci sıramızda bu şekilde ilerliyor. Bir tane daha yapayım. 1 2. İkinci deliğimize tekrardan sık iğnemizi yapıyoruz. Daha önceki sırada yaptığım sık iğnenin olduğu yuvaya batıyorum gene. Tığıma hiçbir şey almadan 3 defa doluyoruz. İçinden geçiriyorum. Bakın üstten görünüşü de bu şekilde. Şöyle V V kayarak gidiyor gibi. Buraya geldiğimizde de tekrar göstereceğim. Ben bu kısma kadar ördüm. Şimdi en son fıstığımızı yapacağız. Bakın tekrar 1 2. Şuradaki ilk başladığımız zincir yapmıştık. 2 zincir yapıp bu köşeye dönmüştük. Şuradaki son noktaya sık iğnemi yapıyorum. Buradaki boşluğuma da fıstığımı oluşturuyorum. Aynı şekilde içinden geçiriyoruz. Bu şekilde ilk iki sıramızı oluşturmuş olduk. Şimdi demiştim her köşeden bitirdiğimizde diğer sıraya dönerken iki zincir çekip ters döndürüyoruz örneğimizi. Bu her sıra için geçerli bitirene kadar. 2 zincir çekiyorum ve arkasını döndürüyorum. Bakın bu kısım içte kalacak olan kısmımız. 1 2. İkinci deliğimize sık iğnemizi yaptık. Bir alt sırada yaptığımız bakın fıstığın şu tepe noktası, şu delik kısmı her seferinde döndürdükçe iki zincir çekip sık iğnemizi yapıp bu kısımlara fıstığımızı oluşturacağız. Tığımızı hiç almadan doluyoruz 3 defa ipimizi. İçinden kaydırarak çıkartıyoruz. Bakın 3. sıramızda bu şekilde başlıyor. Tekrar 1 2. İkinci boşluğumuza sık iğnemizi yaptık. Şuradaki deliğe bakın. Şuraya bir üst sırada, bir önceki sırada sık iğnemizi yapmıştık. Onun olduğu deliğe yapıyoruz tekrardan fıstığımızı.
Bu şekilde bir tane daha yapayım. 1, 2. İkinci deliğimize sık iğnemizi yaptık. Şuradaki deliğimize de fıstığımızı yapıyoruz. Kaydırarak içinden geçirdik. Bu sıramızda aynı şekilde yapıp buraya geldiğimizde şu noktaya, şuradaki kısma sık iğnemizi yapıp iki zincir çekip tersini çeviriyoruz. Her seferinde köşelere sık iğnemizi yapıp iki zincir çekip ters çevireceğiz. Bu çantayı ben daha istediğimiz boyuta gelene kadar yapacağım. Kaç santim olduğunu da size göstereceğim.